Hey hey hey, merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Age of History 2 oynamaya devam ediyoruz kaldığımız yerden, hiç ara vermeden. Arkadaşlar en son neler yaptık, üstünden bayağı zaman geçti diye pek hatırlamıyorum. Ama bir doğu seferine çıkmıştık diye hatırlıyorum. Anadolu'yu birleştirmeye yönelik bazı hareketler yapmıştık. Burada küçük küçük beylikler vardı, onları yutmuştum. Ardından Memlükler benim saldırmayı planladığım Akkoyunlara saldırmıştı. Hayırdır lan mık deyip Akkoyunlu'ya da saldırdım, Memlüklere de saldırdım ve şuradaki gördüğünüz penise benzeyen bölgeyi aldım. Şimdi abicim bak, hazır gelmişken ta buralara kadar dedim Jerusalem, yani bildiğimiz Kudüs'ü de alayım ve burayı da almıştım. Resmi olarak yani bizim normal yaşadığımız dünyada Fatih Sultan Mehmet bu bölgeyi aldığında kendini halife ilan etmişti. Yani diyebiliriz ki Osmanlı İmparatorluğu artık halife ünvanını ele geçirdi. Ateşkesimiz olduğu için Memlüklerden daha fazla ilerleyemeyeceğiz. Bu bölümde amaçlarım arasında Avrupa'nın derinliklerine kadar ilerlemek var. Belki İtalya seferine devam ederiz. Bilmiyorum. Şimdilik istikrarı düşük olan bazı eyaletlerimize yatırımlar yapmak var. Onları bir yapayım. O kadar çok fazla yer var ki anasını satayım. Bütün paramız buraya akıyor. Allah'tan gelirimiz falan yüksek arkadaşlar. Bir de savaşlardan sonra yaptığımız müzakereler sonucu savaş tazminatı falan ala ala da bayağı bir görüyorsunuz hazinemizi de güçlendirdik. Teknoloji puanı varmış 2 tane. Bunları dağıtalım. Mesela nüfus artışı bizim için önemli. Bu nüfus artışı hem vilayetlerimizden aldığımız vergiye hem de asker sayımızı etkiliyor. Bunu bir 10'a çekeyim. Güzel oldu bu. Onun dışında önemli bir şey yok abicim. Şöyle bir diplomasi ekranından görebiliyorduk değil mi? Bizi seven veya sevmeyen devletleri. Bizi seven Great Horde, yani Altın Ordu devleti var. Şuradaki devlet ne? Kırmanlı seviyorlar. Onun dışında kim seviyor beni? Hafsiller denen burada Kuzey Afrika bölgesinde bir devlet var. Onlar da seviyorlarmış. Onun dışında kimse sevmiyor bizi. Arkadaşlar aslında bak, İtalya seferini falan boş verelim. Litvanya ile Polonya kendi aralarında çok büyük bir savaş veriyorlar. Bu iki devlet de birbirini zayıflattılar. Benim bir anda Litvanya'ya girip onlardan kocaman bir toprak parçası koparma gibi bir harekatım da söz konusu olabilir aslında. Ben askerlerimi yine de bir batıya çekeyim. Duruma göre değişir olaylar. Oha oğlum, oyunu oynamaya oynamaya yemin ederim askerleri hareket ettirmeyi unutmuşum. Tamam, askerlerim hızlıca ilerlesin bakalım. Okey oğlum, ben şeyi unuttum ya. Ben kafamda şöyle bir şey kurmuştum. Anadolu garnizonunu sağlayacak bir ordu, Avrupa'da Avrupa'nın garnizonunu sağlayacak bir ordu falan bulunduracaktım. Anadolu'daki orduların hepsini buraya çekince Anadolu'da ordu kalmadı. Ben Anadolu'da yeni bir ordu kurayım o halde. Buranın garnizonunu sağlayacak. Çünkü durup dururken bazı devletler savaş açabiliyor arkadaşlar. Onlara anında cevap verebilmek adına bazı topraklarda garnizon orduları bulundurmak bizim için daha iyi. Sizler Ankara'da bekleyin agalar.
Bakayım kaç bin kişi oldu. 12 bin kişi gayet Anadolu için yeterli. Bir de Avrupa'da bekleyecek bu ordu. Ha, Avrupa'da bekleyecek ordu burada. Tamam, 16 bin kişilik bir ordu var burada. Siz de şuraya geçin. Onun dışında şu Kudüs bölgesinde garnizon görevini üstlenecek bir ordu kuruyorum. Buraları daha yeni aldık diye hızlı asker basamıyorum. Böyle bir problem var. Hareket puanım bitti. Birkaç tur atlasın. Tamam, şimdi hepiniz Kudüs'e geçin. Burada da 10.000 kişilik bir ordu bekleyecek. Gayet iyi. Üst taraflara, yani Kafkasya bölgesine bir ordu kurmaya gerek duymuyorum. Anadolu'daki ordu herhangi bir durumda oraya müdahale edebilir. Yani o kadar yakın. Sıkıntı olmaz düşünüyorum. Burada birazcık daha ordu basayım arkadaşlar. Çünkü Litvanya'ya sert girmek istiyorum. Bunlar kendi aralarında barıştılar mı? Barıştılar. Polonya buradaki topraklarını Litvanya'ya kaptırdı. Ama buradaki toprakları hala yerinde duruyor. Ben o halde sınır bağlantım olmadığı için Litvanya savaş açamayacağım. Onun yerine Polonya'yı açayım. Birader sana savaş ilan ettim. Yeni bir savaştan çıktın. Kurtulduğunu zannediyordun ama Osmanlı senin zayıf anını gözden kaçırmaz kanka. Hemen şöyle ilk cephelerden yürüyorum. Aa, burada da bir sınırımız varmış. Burada da asker basayım. Hop. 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 Güzel. Bir karşılık veremediler. Zaten daha yeni savaştan çıkmışlardı. Adamlar çok büyük bir şok geçirmişlerdir. Siz de şuradan bir saldırsanıza. Orada asker bulundurmuyorlarsa çok beleşten alırız buradaki topraklarını. Bir karşılık vermeye çalışıyorlar da çok güçsüz çabalar bunlar. Güzel. Saldırılara devam. Tamam, şimdi ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu mouse'un hassasiyetini ayarlayamamamız çok büyük bir problem ya. Başkentlerine doğru ilerliyoruz. Başkentleri de korumasızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Adamlar Litvanya ile yaptıkları barış müzakeresinde eğer tazminatla vermişlerse paraları da yoktur. Yeni asker de basamıyorlardır diye düşünüyorum. Ki basamamışlar. Aynen abi. Çok kolay bir şekilde Polonya'yı yenmiş olduk bu sayede. Barış müzakerelerinden neden %81 gözüküyor? Bütün topraklarını almadık mı? He, şurada da toprakları var. Bunları işgal edemiyoruz. Kanka bak, bana şu toprakların alayını ver. Yeri düşünün, bir kez de biz vurduk valla. Talepleri gönder diyorum. Ve adamlar vermek zorunda kaldı. Bizim topraklarımızın içerisinde Macaristan kaldı. Aradan Macaristan'ı da çıkarsak hoş olur ya. Ama dur bir, ilk önce askerlerimi getireyim de bu bölgeye. Aa! Litvanya savaş açtı bana. What the fuck, bunu beklemiyordum. Kanka hayırdır ya. Burada 32.000 kişilik ordum var arkadaşlar. Onları hemen yönlendireyim diyeceğim de kim savaşı açtı? Litvanya'ya neden saldıramıyorum?
Ha, bu Töton şövalyeleri gelmiş. Töton şövalyeleri ne alaka lan? Kanka sana toprak falan vermeyeceğim. Bu aldığın toprağı vermeyeceğim. Gel barışak. Heh, barıştı, tamam. O demek ki Polonya ile birlikte bizimle savaşa girmişti. Barışı ben bana Litvanya savaş açtı zannettim. Macaristan'a olan hazırlıklarımıza devam edelim o halde. Şurada da asker basmayı vereyim, ne olacak? Bir de aldığımız topraklarda istikrar muhabbeti var. Polonyalıları Türkleştirelim kardeşim. Oğlum paramız artık bitmiyor. Teknoloji puanı da geldi. Şunları şöyle sırasıyla vereyim. Okey. Başta hala kim var? Fatih Sultan Mehmet hala ölmedi mi? Tarih ne? 1503. Normalde ölmüş olması gerekiyordu. Adam ölümsüzlük hilesi yazmış. Macaristan, sana savaş ilan ediyorum kardeşim. Savaş ilanında bulundum. Hemen dalıyoruz. İnşallah tur önceliği bizdedir. Adamlar karşılık veremeden saldırmış oluruz. Hadi bakalım. Uy, alamadık başkentlerine. Tamam, 10.000 kişiyle saldırırsak alırız diye düşünüyorum. Lan o 85 kişiyle aldı. Tamam, başkentleri düştü. Şu arta kalanları da alalım. Baş ağrısı olmasın. Aa, toprağını kurtarıyor lan. Parazit gibi yürüme içimde. Adi herif. Tamam, bitirdik. Uğraştırdı ama bitti. Bütün topraklarını alıyorum. Bu sayede tarihin tozu raflarına gönderiyoruz Macaristan'ı. Macaristan diye bir ülke yok artık arkadaşlar. Görüyorsunuz Avrupa'nın çok büyük bir kısmını ele geçirdik şimdiden. Şimdi sıra Litvanya'da. Litvanya ile yapacağımız savaşta 16.000 kişilik Avrupa ordusunu da görevlendireceğim. Zaten burada hali hazırda 32.000 kişilik ordum var. Şöyle sınırları düzüyorum alayına. Bu savaştan sonra da diyorum ki bir şey yapayım ya. Ülkemdeki topraklara bina falan dikmeye başlayayım. Ne oldu? Şununla savaşacağız. Hospitaller şövalyeleri. Siz kimsiniz? Başkentiniz nerede kanka sizin, göremiyorum ki. Bunların olduğu yeri nereden göreceğim ben? Hospitaller şövalyeleri bir adada falan mı? Neredesiniz lan? Adamların toprağını bulamıyorum kanka. Burada mı lan? Bakayım. Ha, Malta'daki şövalyeler bunlar arkadaşlar. Anladım. Kanka size savaşmaya gerek yok. Bana niye savaş açtınız bilmiyorum. Barış müzakerelere. Gel beyaz bir barış imzalayalım. Bakalım ne diyecekler. Okey, barıştık, güzel. Ordularımı da çektim arkadaşlar. Şimdi Litvanya'ya savaş açabiliriz. Oyun okey, save aldı. Şunu da şuraya getireyim, öyle savaş açayım. Asimilasyon muhabbeti varmış. Macaristan'dan aldığımız toprakları asimile ediyorum. Teknoloji puanı gelmiş yine. Bu sefer neye versem acaba? Ekonomi büyümesine vereyim. Ekonomimiz daha da güçlü olsun. Okey. Litvanya Büyük Dükalığı. Harbi büyüksün. Sana savaş ilan ediyorum. Çok gereksiz bir toprak büyüklüğüm var. Onu senden gasp edeceğim kardeşim. Ordularımı böyle böyle cephede dağıtıyorum.
Sen Polonya ile olan savaşı kazandın. Kazanmış olsan da yine de biraz zayiat vermişsindir diye düşünüyorum. Biraz zayıflamışsındır. O zayıflamanı bir koz haline getirip savaş açtım. Bakalım ne kadar zayıflamışsın. Şu anda karşılık veremiyor. Eğer böyle giderse bu savaş rahat olur. Ama toparlanmışsa o zaman problem olur bizim için arkadaşlar. Umarım toparlanamamıştır. Ya adamların toprakları çok fazla olduğu için toplu ordularımı dağıtmak zorunda kalıyorum. Belli bir noktadan sonra birbirlerinden fazla uzaklaşacaklar ve savunmasız kalacaklar. İnşallah bu savunmasız ordularımı tek tek avlamazlar. Ama şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla yok ya. Çok büyük bir orduları yok bunların. Olsaydı şimdiye kadar kullanmışlardı. Tamam, devam ediyoruz işgale. İşgal et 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 bitmiyor lan o adamların toprakları. <laughs> 2 saattir savaşıyoruz daha. Bakayım çeyreğini falan işgal ettik. Daha da devamı gelecek. Bak ordularımız artık iyice tamamen dağıldı. Çok büyük topraklarım var kanka. İnşallah Ruslar gibi ülkelerin içine kadar girmemi beklemiyorlardır saldırmak için. Hani 2. Dünya Savaşı'nda falan öyle olmuştu ya. Almanların bilerek Rusya'nın içine kadar girmesine müsaade ettiler. Kış gelince bir anda bastırdılar. Umarım öyle bir taktik yapmıyordur yapay zeka. Ülkenin içlerine doğru gittikçe zayıflıyoruz çünkü. Bak yavaştan saldırmaya başladılar ha. Aha 5000 kişi. Allah'tan burada büyük bir ordumuz var, alamadılar. Harbiden dediğim taktiği yapıyorlar sanırım arkadaşlar. Temkinli olmakta fayda var. Bir kere kaybetmeye başlarsam bu bir silsileye dönüşür. Beni her cephede yenmeye başlarlar. Ona dikkat etmem lazım. Buradaki orduyu şuraya çekeyim. Buradaki ordular çünkü çok zayıf kaldı. Aa, 1000 kişiyle yine saldırdı. 2000 kişiyle yine saldırdı. Tamam, hepsini savunduk ya. Şu ana kadar %100 win rate bizde. Aa, alamadım burayı. Püh. İlk yenilgimizi yaşadık. Hayırlı olsun. Burada da hiç ordu kalmadı. Burası savunmasız. Buradan yarabilirler. Dikkatli olmam lazım. Kanka buradaki 7000 kişilik ordu da şuraya gelsin seriden. Sizler başkentlerine doğru ilerlemeye devam. Hadi bakayım 200 kişiyle <laughs> nereyi işgal edeceğiz bilmiyorum ama. Aha aldı. Vallahi yarmaya başladılar arkadaşlar. Bu büyük bir sıkıntı. 7000 kişilik ordu gelene kadar şuradaki burayı yarayacaklardır. Ama bizim de elimiz armut toplamıyor. Gidiyoruz başka topraklarını işgal ediyoruz. Okey. Şuradaki pürüz dışında çok temiz bir işgal yaptık arkadaşlar. Başkentlerin de sınırındayız. Başkentlerine dalıyorum. Başkent düşünce herhalde anlaşma masasına otururuz ve istediğimiz toprakları alırız.
94 kişi gönderiyorum bir vilayeti işgal etmeye. <laughs> Oradaki normal yaşayan sivil halk sopayla dövüp gönderir ordularımı. Aha, başkentleri düştü. Güzel. Burayı da aldım. Burayı da aldım. Çok güzel. Pürüzü de giderdik. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Kanka topraklarının hepsini işgal etmekle uğraştırma beni. Bana şöyle güzel topraklarını ver ya. Bak buradan Kırım'a kadar bir yol çekeyim ben kendime. Bak burada bir tane nehir var. Bütün kıyılarını kendime alsam güzel olmaz mı? Şuraları sal. Tamam, buraları ver. Başka toprak alabiliyor muyum? Yok, başka alamıyorum. Tamam. Şurayı alabilir miyim? Yok. Tamam. Talepleri gönder dedim. Kabul edecek mi? Etti. Güzel. Arkadaşlar yeni sınırlarımız bu şekilde. Lan bir şey söyleyeyim mi? Gelmişken bak şuradaki Total Şövalyelerine de savaş açayım. Buradan şöyle bir toprak alımı yapayım. Avrupa'yı tam ikiye böleyim ha. Bak şuradan şuraya tam ikiye bölmüş olurum Avrupa'yı. Benim topraklarımdan geçmeden buradan buraya geçemezler. Dakika kaç? Dakika 19. Sürem de yeter. Çok iyi. Bohemia Krallığı'yla niye savaşayım lan ben? Bohemia neredesin? Burada. Niye savaş açtın bana gerizekalı? Ne derdim var? Niye durup dururken savaş açıyorsunuz bana? Bir saniye, ben seninle ilgileneceğim. Ondan önce bir istikrar muhabbetini halledeyim. Tamam, hallettim. Agalar bize Bohemyalılar savaş açmış. Gelin şu sınıra konuşalım. Wow. Aa, Bohemia'yı ben bu zannettim ya, buymuş. Yeşil olanmış. Oo, hard girdiler. Girdiler kanka. Anladım, anladım, anladım. Burada belki böyle asker basabilirim ha. Ne diyorsun? Basamıyor muyum? 400 kişi ne işime yarayacak? Nerede asker basabilirim sağlam? Şuralarda basılıyor, tamam. Çok da sağlam değil. 1500 kişi ama 400 kişiden daha iyiydi. Agalar siz de gelin. Yani bazı topraklarımı işgal edecekler. Yapacak bir şey yok. Ordularım da geliyor. Yetişli sayılır yani. Şunu hemen yok et kardeşim. Siz de çıktınız mı? Güzel. Siz de yürüyün. Aldım burayı. Onlar da almaya devam ediyor. O benim topraklarımı ikiye bölmeye çalışıyorlar. Öyle bir şey yok. Tamam, şimdi onların topraklarına taşıyoruz savaşa. Okey, tamam, şu anda <laughs> çok garip bir sınır var. Bu cephe düzelecek. Sıkıntı yok. Soğukkanlı olmamız lazım. Sükunetimizi korumamız lazım. Heyecana kapılmayalım. Burada 1200 kişilik bir orduları var. Buradaki 740 kişilik ordu yetmez oraya. O yüzden hiç denemeyeceğim bile. Onun yerine şuradaki büyük orduyu harekete geçireyim. Başkentlerinin civarında volta atalım.
Şurayı alamadım. Kanka topraksız, savunmasız yerlerimi alıyor ya. Oo, 10.000 kişi. Anladım abi. Aga herkese ihtiyacım var. <laughs> Koşun gelin. Buralarda asker basayım, daha fazla ilerleyemesinler. Buradaki 10.000 kişilik orduyu ne yapacağız bilmiyorum. Başkentlerine bir deneyelim. Bakayım, aa aldım lan, çok güzel. Balık aldım tamamen ha. Hiç planlanmış bir şey değildi. Şunları da ablukaya almışım. Hiçbir şey yapamazlar. Burayı da geri kazanmış olduk. Hop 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 hop. Tamam, işgal edilmiş bütün topraklarımızı kurtardık bu sayede. Şimdi onların topraklarını işgal etmeye başladık. Bak başkentlerini almaya çalıştılar, alamadılar. Nice. Ama burada 271 kişi <laughs> rehin kaldı. Desteğe geleceğiz. Daha iki filmi çekilecek orada, merak etmeyin. Yok artık aldılar. Askerlerimiz orada hunharca katledildi. Arkadaşlar Bağcılar'a taşındığımı zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için oda vlogu videosunu izlesin. Artık Bağcılar'da yaşıyorum ya. Böyle random gece vakti de olsa gündüz vakti de olsa yüksek sesli müzik açmış arabalar geçiyor her taraftan. Ya çok ilginç bir mevzu değil mi? Millete hava atmak için sesi köklüyorsunuz, öyle dolaşıyorsunuz arabayla. Gelen geçen ama ananıza küfür ediyor. Bu gerizekalı niye böyle dolaşıyor? Bir derdi mi var falan diye düşünüyor insanlar ama o da şey diye düşünüyor. Ben havalıyım öyle zannediyor. Bu savaş bitmiştir arkadaşlar. Okey. %100 savaş puanı oldu. Bütün topraklarını alacağım senden Kaltak. Hadi görüşürüz. Macaristan'la aynı kaderi paylaşacaksın. Aya, işte bu. İşte bu bebeğim. Yine bir teknoloji puanım varmış. Ekonomi büyümesini de onlayalım. Sonra aşağıdakilere devam ederiz. Düşük istikrarı olan eyaletler. Aynı rutin. Oo, bu sefer bayağı birikmiş mi? Tamam, hallettim. Bir tur atlasın. Yine istikrar muhabbeti. Şimdi kanka. Ordularımı toparlayayım ben. Bayağı dağınık görünüyorlar şu an.
Okey, hızlıca gelin. Lan Arnavutluk. What the fuck, seni kardeş bilmiştim. Seni kardeş bilmiştim köpek. Ordularım başka yere sevk ediliyor diye bir şey yapamayacağım. Hemen buralarda asker basıyorum. Ay Arnavutluk vay he. 3-5 askerine dalıyorsun. Ha, asker bastım, ne yapacaksın şimdi? Bekleyin oğlum. Karılarınızı kızlarınızı saklayın. Osmanlı askerleri geliyor. He, bu kadar mıydı yani atarın giderin? Ah. Ha, iki tane toprağın kaldı gerizekalı. He. Kime atar gider yapıyorsun? He, bu kadar. Gerizekalı. Hadi git buradan. Malabuk. Sizler birleştiniz mi? Bakayım, 33.600 askerim var arkadaşlar. Bunun yarısı şuraya gelsin. Diğer yarısı olduğu yerde kalsın. 17.000 kişiyi Teuton şövalyelerine saldırmak için kullanacağım. Böylelikle Avrupa'yı ikiye bölme projemizi gerçekleştirmiş olacağım. Fatih Sultan Mehmet de hala ölmedi. Vay amık. Şöyle bir giriş yapıyorum. Hop hop. Tamam. Onlar da bir saldırdı, denedi. Oo, 7000 askerleri var burada. Anladım abi. Aldık sonunda. 6 kişi kaldı ama burada. O kadar asker nasıl bastın lan sen? Şurada birazcık asker basabilir miyim? Lazım olacak. 200 asker de 200 askerdir. Gerizekalı başkentini kurtarmak varken başkentini kurtarmadı. 6 kişiyle şuraya saldırsam ne olur? 6 cengaverimi gönderiyorum kardeşim. İnşallah alabilirler. Merak ediyorum alabilecek mi? Aa, öldürdüler lan 6 kişiyi. Oğlum çok komik <laughs> rakamlarla savaşıyoruz şu an. 666 şeytan işe. Adamlar direniyor hala, askerlerini oraya buraya kaçırttırıp duruyorlar. Yeter. Tamam, bitti. Arkadaşlar, huzurunuzda Avrupa'yı ikiye bölen Osmanlı Devleti. Buyurun. Bir tarafında Baltık Denizi, bir tarafında Adriyatik Denizi. İkiye böldük tamamen.
Fransa'dan Litvanya Dükalığına mı gitmek istiyorsunuz? Osmanlı'ya para vermek zorundasınız. Neden? Kara bağlantısı Osmanlı'dan geçiyordu ondan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümlük yeterli. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi, önerilerinizi bekliyor olacağım. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Adios.